Sessiz konuşuyoruz. Biz neredeyiz biliyor musunuz? Şimdi dışarı çıktık. Şöyle bir dedim canlı yayın açayım dedim. Eymen'i göstermem lazım size. Bunun shortslarını çektim. Ondan sonra hemen dedim canlı yayın açayım. Eymen'le Cenker abimiz. Cenker, Cenker bir selam ver.
Hı. Kimse yok ki yayında.
<laughs> Evet, şu anda yayında kimse yok. Çok yeni açtım çünkü. Ee, şimdi Eymen ne yapıyor sizlere göstermem lazım. Bir saniye. Eymen, nasılsın? Şimdi kimse yok ama daha sonra yayını çok fazla kişi seyredeceği için şimdi konuşabilirsin. Belinay geldi Eymen. Hoş geldin Belinay. Eymen şu anda ne yapıyor biliyor musunuz? Çiğ köfte yiyor. Çiğ köfte severler şöyle bir el kaldırsın. Eymen nasıl, güzel mi? Normalde burada hep sıra olduğu için burada yiyemiyorduk ama şimdi sıra olmayınca dedim ki hadi ben de bir yayın açayım. Hoş geldiniz arkadaşlar, çiğ köftecideyiz. Eymen çiğ köfte gömüyor. <laughs> Ayrıca Cenk, Emre abiniz de çiğ köfte gömüyor. Şöyle bir çekeyim onun ellerine. Çiğ köfte severler bir parmak kaldırsın. Güler hoş geldin. Emirkan hoş geldin. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben hemen dedim beş dakikalık Eymen'i okula göndermeden bir yayın açayım. Şey, kursa göndermeden. Hoş geldiniz. Saadet çiğ köftecideyiz. Eymen çiğ köfte gömüyor. <laughs> Evet. Biraz da ben de yiyeyim. Evet, Emrah abiniz sağ olsun biraz bana ayırdı. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Geldi. Eymen nasıl diyor Eymen. Nasılsın? Söyle bakalım.
Güzel.
Akşam açarım büyük bir ihtimalle çocuklar. Hoş geldiniz. Şunu hemen yiyeyim geliyorum. Nerede miyiz? Şöyle göstereyim mi? Çiğ köftecideyiz arkadaşlar.
Çiğ köfte mutfağıymış buranın.
Evet, burası çiğ köfte mutfağı. Arkadaşlar Eskişehir'e gelirseniz, yolunuz düşerse gerçekten çok güzel bir mekan burası. Normalde çok sıra oluyor. O yüzden biz burada yemedik. Sıra bulamayınca bizim şeye döndü bu Emrah. Dün e, Tay, Tahir Usta var ya şey, tayıncı. <laughs> Sıra bulamayınca hadi alalım <laughs> der gibi oldu. Ama o da çok lezzetliymiş Emrah ya. Cenker abiniz de arkamda. Cenker.
Kaç kişi olduk bak?
Hı hı.
<laughs> iki yüz yirmi altı kişi. Selamlar herkese. Aa, Emir hoş geldin ablam. Nasılsın? Emir Cenker de, e, Emir de mühendislik okuyor. İlk senesi.
Hı.
E, Cenker de bu sene inşallah kazanacak Emir. Emir'i gösterir misin diyor Emir.
Emir hangi Emir? Emir Aytaç mı?
Emir Aytaç bak, Emir abin de seni tanıyor Emir. Nerede okuyordun Emir sen? İyiyiz biz de, çok iyiyiz ablacığım, çok şükür. Cenker inşallah istediğin yeri tutturursun. İnşallah. Emir sen nerede okuyordun ablam? Ordu'da okuyormuş. Ne mühendisliğini okuyordun sen? Hoş geldiniz. üç yüz yirmi sekiz kişi. Şöyle bir like atabilirse çok seviniriz. Bilgisayar mühendisliğini okuyormuş Emrah'cığım.
Maşallah.
Maşallah sana ya. Abla bugün canlı yayın var mı? Açtık işte Nusret.
<laughs>
<laughs> Hep sürekli yazıyor ya, abla bugün canlı yayın var mı?
Bu şey gibi oldu. Çiğ köfte yeme partisi gibi oldu bu da.
Hemen bir like at. Hemen ismini okuyalım. Öykücüğüm çok teşekkür ederim. Bizler de sizleri çok seviyoruz. Hoş geldiniz yayınımıza. Eymen.
Yavaş yavaş ben de
Eymen ayranın dibine getirdi. Hadi bakalım. Gidiyoruz şimdi. Kolay gelsin. İyi günler. Şöyle göstereyim mi burayı size arkadaşlar? Çiğ köfte mutfağı şöyle bir yer. Ee, gerçekten çok güzel.
Su istiyor musun?
Şimdi Cenker abiniz dört yüz otuz dokuz kişi olduk. E, Cenker baksana.
Hı hı.
Arkadaşlar Eskişehir Çarşı'da geziyoruz şu anda. Ee, bugün çok güzel bir video çektik.
Baba.
on yedide saat beşte yayınlanacak videomuz, mutlaka seyretmeyi unutmayın. Bütün bildirimlerinizi açın.
Baba saat kaç?
Daha önce abone olmayan arkadaşlarım varsa da abone olursa çok sevinirim.
Ben bakamıyorum. Dönüyorum birkaç.
Cenker saat mi? Daha var Cenker. Çantan çok ağır ya Cenker. Evet inşallah çok güzel bir video. Bence güzel oldu. Bugünkü bir çektiğimiz video daha da güzel oldu. Soru sor. Ne sorayım Emirkan? Dışarıdayız şu anda.
Hedef sınavdan komple kurtulmayı.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Araba eskiden Ticaret Borsası İlkokulu'nda okuyor muydu?
Yoksa bu sene olmazsa iki bine düşünüyorum.
Evet okuyordu. İsmail Emir Tuncez. Evet okuyordu. Arkadaşlar bu çok kısa bir video olacak. Kusura bakmayın.
Onları mutlaka tepki
Elektrikli unuturum al.
Hı hı. Seneye olduğu zaman aynı konuları bir daha bir daha göreceksin.
Şöyle söyleyeyim. Elektrikli bisikletin yeri çok ayrı, normal bisikletin yeri çok ayrı. Değil mi Eymen? Eymen arkadaşının biri soruyor ki elektrikli bisiklet alayım mı, normal bisiklet mi alayım diyor.
Ama ikisinin de yeri çok ayrı değil mi aslında? Yani mesela öteki normal bisiklette daha özgürsün sen değil mi?
Ha,
Her şeyi istediğin gibi yapabiliyorsun. Ama elektrikli bisiklette Emrah, Eymen özgür değil değil mi?
hayır.
Ha.
Elektrikli bisiklette özgürüm.
Hı.
Ama süspansiyonu olması gerekiyor. Süspansiyon mesela tek teker ben nasıl yapıyorum? Süspansiyonu ve amortisörü olduğu için yapıyorum. Eğer R K S alırsan, e, R K S'nin böyle lastikleri büyük olan modellerden alırsan ve tek teker yapmaya çalışırsan mesela öyle daha güzel olabilir.
Sana olmadığı zaman aynı aynı gördükleri bir daha bir daha göreceksin.
<clears throat>
Yani normal bisiklet biraz daha mantıklı değil mi sanki? Çünkü biz şimdi elektrikli...
Yok yok hayır hayır.
Ha.
Elektrikli bisiklet de mantıklı ama bunu ben bir e, başkalarından da bir yorum alabilirsin.
Evet. Biz şimdi şöyle söyleyelim arkadaşlar. Biz şimdi elektrikli bisiklet aldık ama Eymen'e ekstra normal bisiklet de almayı düşünüyoruz. Çünkü Eymen biraz daha hoplatmayı, zıplatmayı ve deli gibi sürdüğü için hemen bana suç at zaten. Bağcını bağlatıyor babasına şimdi. Bakın. Diyor ki annem bağladı. Hemen de bana suç atıyor.
Ben ne yapayım, babam mı bağladı?
Onlara bak.
Arkadaşlar şimdi ben bugün akşam yayın açarım diye düşünüyorum gene. Şimdi apar topar bir yayın. Evet evet burası Emrah, bunun alt katı. Cenker normalde bizimle birlikte olmuyordu. Bugün biraz gezelim diye erken çıktık arkadaşlar. Onlar gezmeyi sevmiyor, gezemiyorlardı. Birazdan Cenker abiniz kursa gidecek. Eymen de kursa gidecek. Biz de Emrah abimizle yalnız kalacağız. O yüzden şimdi onlarla birlikte bir yayın açmak istedim. Emrah istersen halkta sokalım, bir istedikleri bir şey varsa alsınlar. Arkadaşlar e, akşam dokuz gibi. Evet aynen Emir, ben de dokuz gibi yapmayı düşünüyorum. İnşallah diyeyim bir aksilik olmazsa. Kendinize çok dikkat edin. dokuza görüşmek üzere. Hemen böyle kısa bir yayın oldu ama güzel bir yayın olduğunu düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. İsmini okuyamadıklarım yorum yazarsa yorumlarına cevap vereceğim. E, abone olmayanlar da abone olursa çok seviniriz. Allah'a emanet olun.
Buraya koymuştum ama.
Hoşça kalın.